Merhaba, ben Işık. Edirne'ye ailemi ziyarete geldim. Bu videoda tek başımayım çünkü Ufuk çalıştığı için gelemedi. Ee, bugün Kırkpınar yağlı güreşleri başlıyor. Üç gün sürecek. Aslında hafta başında başladı ama güreşler bugün başlıyor. Üç günün sonunda e, yeni başpehlivan belli olacak. İhaleyle Kırkpınar'ın yeni ağası belirlenecek. Ben Edirne Televizyonu'nda uzunca bir süre spiker, muhabir, kameraman, müdür olarak görev aldım. Ve ilk kez iki yıl önce altı yüz elli altıncı Kırkpınar'da e, çalıştım. İlk kez o zaman gittim Kırkpınar'a. Kırkpınar'a karşı herhangi bir ilgim, alakam, bilgim olmamasına rağmen yaptığım işten aşırı keyif almıştım. Bu sene de madem Kırkpınar dönemine denk geldim, hemen akreditasyon işlemlerimi halledip sahaya gireyim. Ee, YouTube için de bir video çekeyim istedim. Bakalım neler olacak, ağa kim olacak, başpehlivan kim olacak, onları göreceğiz. Gidelim bakalım. Tamam, teşekkür ederim. Muhabir olarak sahaya giriş yapıyoruz şu anda. Sahaya giriş yapmıyorum, basın tribününe çıkıyorum direkt. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
Dedim ki sevgili izleyiciler, bumerang gibi atıyoruz atıyoruz geri geliyor. Burayı o kadar çok sevdi ki gönderiyoruz gönderiyoruz geri geliyor. Arkadaşım gider misin?
Kırkpınar yağlı güreşlerinin başlamasıyla ilgili birçok söylenti var. Bunlardan en yaygın olanı Rumeli'nin fethi sırasında Orhan Gazi'nin kardeşi Süleyman Paşa kırk askeriyle birlikte sefere çıkıyor. Askerler her molada, hemen hemen her molada güreş tutuşmaya başlıyorlar. Formda kalmak, antrenman olması açısından. Bugün Yunanistan sınırları içinde kalan Samona'da iki kardeş, iki asker yenişemiyorlar. Daha sonra bir Hıdrellez gününde tekrar güreşmeye başlıyorlar ve sabah Saatlerinde başlayıp gece yarısı ikisinin de ölümüyle sonuçlanıyordu. Arkadaşları bu ölen iki askeri bir incir ağacının altına gömüyorlar. Daha sonraki zamanlarda tekrar aynı noktaya, aynı yere geldiklerinde de bir bakıyorlar ki arkadaşlarını gömdükleri yerden şırıl şırıl pınarlar akıyor ve adı oranın Kırkpınar olarak kalıyor. Ee, ve güreşler de böylece başlamış oluyor. Kırkpınar yağlı güreşleri. Cumhuriyet'in ilanından sonra da Edirne Sarayiçi bölgesine taşınıyor ve Kırkpınar geleneği böylece burada devam ediyor. Tam altı yüz elli sekiz yıldır. Kırkpınar döneminde Edirne'ye çok fazla şehir dışından misafir geliyor. Ee, özellikle Antalya'dan, Antalya güreşçileri de çok fazla. Etrafta sıfır yedi plakalı araç yoğunluğu yaşanıyor, öyle diyebilirim otoparklarda. Düne göre bugün daha kalabalık. Sanıyorum ki yarın çok çok kalabalık olacak.
Edirne Kırkpınar bu, yani burası dünya çapında tek. Dünya çapında tek. Şimdi Kırkpınar pehlivanlar aslı nesli rövanşlarını burada deniyorlar. Ben e, burada kırk sekiz yıldan beri görev yapıyorum.
kırk sekiz yıldan beri.
Tabii. Ama nasıl yaptık? on on bir yaşında ben dede, dedelerle, babamlarla burada ufak yaşta şu şekil oturuyorduk. Ustalarımızdan alıp davulu çalıyorduk. Öğreniyorduk. Yani Kırkpınar budur. Rövanş yeridir. Ağaların seçim yeridir. Kırkpınar dünya ve Türkiye'de olmazlardan biridir.
Pehlivanı Fatih Çakıroğlu, Trabzon Of.
Kırkpınar denince akla güreşen pehlivanlardan sonra Kırkpınar Ağası geliyor. Kırkpınar Ağaları eskiden e, ağ için kurulmuş özel çadırlarda otururlarmış.
Antalya Serik Belediyesi adına güreşiyor.
Gelen misafirler de onlara güçlerince ya canlı hayvan ya altın hediye ederlermiş.
iki bin dokuz iki bin on yılları Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil, Antalya Aksu Karoz.
Bu e, canlı hayvanlar maç bitimine kadar, güreşler bitimine kadar e, çadırın dışında bağlı dururmuş ve güreş, e, güreş sonucuna göre, pehlivanların derecesine göre ve hayvanların büyüklüklerine göre ağ tarafından pehlivanlara hediye edilirmiş.
Karamürsel Belediyesi Avukat Levent Erdoğan Yağlı Güreş Kulübü'nün pehlivanı.
Şimdi ise ağ için özel bir tribün bulunuyor. Ağ misafirlerini, V I P misafirlerini özellikle burada bu tribünde ağırlıyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü adına güreşiyor.
Edirne Belediye Başkanlığı'nca bir koç süsleniyor, hazırlanıyor.
Salih Övünç, Samsun Tekkeköy.
Bu koç e, bu güreşlerin son günü, üçüncü gününde açık arttırmaya çıkarılıyor ve ihaleyle en yüksek parayı veren yüz binler oluyor bu, üç yüz bin, dört yüz bin, e, her sene değişiyor tabii ki.
Karamürsel Belediyesi Avukat Levent Erdoğan Yağlı Güreş Kulübü'nün pehlivanı.
En fazla parayı veren aday, ihaleye en fazla parayı veren aday gelecek yılın ağası seçiliyor.
Kaan Kaya, Kocaeli Karamürsel. Antalya Serkan Serttürk, Antalya Elmalı Dereköy.
üç yıl üst üste Kırkpınar ağası seçilen aday altın kemerin sahibi oluyor. Ve aynı şekilde bu süre içerisinde Edirne'ye kalıcı bir eser bıraktıysa heykeli de Sarayiçi bölgesinde bir bölgeye dikiliyor.
Antalya Muratpaşa Belediyesi'nin pehlivanı Kürşat
Şimdi biz Kırkpınar'ın ağalık kısmını yapıyoruz. Yani ağalık kısmı da olmazsa olmazlardan biri. Pehlivan, A, Gazgır, belediye, spor, kültür, e, Güreş Federasyonu bunlar beraber beraber yürüttüğü bir organize bu. Biz de bunun ağalık kısmını yapıyoruz. Şerefle yapıyoruz, seve seve yapıyoruz, zamanımızı ayırıyoruz. Bak bu güneşte buradayız. Atasporu güreşe, yağlı güreşe elimizden gelen desteği yapmak için her şekilde arkasındayız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hello. Kırkpınar'ın son gününe geldik. Bugün yedi Temmuz Pazar. Çok kalabalık. Ee, içeride görüntü alacağım ama konuşamayabilirim. Sesimi duyuramayabilirim. Bugün Ekrem İmamoğlu da geliyor. Sevgili Ekrem Başkan. Artı bir yoğunluk olacak ee, o geldiği için. Bakalım yarı finalistler belli olacak. Ee, finalistler beş, belli olacak. Başpehlivan Kırkpınar Ağası. Hadi bakalım.
Kürşat Şevki Korkmaz galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde İsmail Balaban galip.
Kırkpınar öğelerinden biri de cazgırlar. Ee, cazgırlarsız bir Kırkpınar düşünülemez. Tüm pehlivanları adlarıyla, şanlarıyla, e, hünerleriyle tanıyan, seyirciye dualarla tanıtan ve coşturan kişiye, güreşleri başlatan kişiye cazgır deniyor.
Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah. Pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar. Allah derman versin.
Cazgır kimdir? Kırkpınar'da değeri, görevi nedir?
Cazgır öncelikle ee, olmazsa olmazdır. Yani güreşin olmazsa olmazıdır şöyle. Pehlivanı yapmış olduğu oyunlarla, bölgesiyle, memleketiyle, daha sonra kategorisiyle aziz seyirci,
Yurdun dört bucağından gelen çok değerli seyircilerimiz, elli üç tane baş pehlivanın içinde son final müsabakası yapacak iki pehlivanımız var.
aziz seyircimize tanıtan, daha sonra yapmış olduğu, söylemiş olduğu manilerle gerek pehlivanı gerekse seyirciyi bir nevi güreşe hazırlayan güreşin sunucusu, spikeridir.
otuz altı derece sıcağın altında çok güzel güreşler yaptılar.
Ben de Antalya Elmalı bölgesinden yaklaşık sekiz yıldır Kırkpınar'a geliyorum.
Minikten başa kadar tüm pehlivanlar Kırkpınar'a yakışır şekilde kıran kırana güreş yaptılar.
Kırkpınar bizim için olmazsa olmaz.
Şimdi sizlerden tek isteğimiz, isim ve memleketlerini okurken lütfen onları alkışlayalım.
Yağlı güreşin mabedi. Buradan bizi izleyen, bizi dinleyen, bizi gören herkese Atasporu güreşi izlemek için Kırkpınar'a davet ediyorum.
Moral alkışı istiyorum sizlerden. Alkışlar sizden, güreşler pehlivanlardan.
Ve diyorum ki giyinmesini bilene ne giyse yakışır, onlara bakan gözler kamaşır.
iki bin on beş iki bin on sekiz yıllarında tarihi Kırkpınar'da baş pehlivan oldu.
Atasporumuza hizmet eden herkese kocaman alkışlar çok yakışır diyorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Genel olarak Türklerde pehlivanlık güç, yüreklilik, cesaret gibi özelliklerin genel adı. Ee, burada Kırkpınar'da başpehlivan olan kişi ise Türkiye'nin başpehlivanı oluyor. O yılın Türkiye'nin başpehlivanı oluyor. Ve üç yıl üst üste e, altın kemeri kazanan, üç yıl üst üste başpehlivan olan kişi de altın kemerin ömür boyu sahibi oluyor.
He, gel bakalım. Hadi dedem benim. Gel bakayım. Aman. Ah! Ablası. Öpücük at, öpücük at. Ah, ah. At öpücük. Ah! <laughs> Ama yerim seni ben be. Aman.
Gelelim kırmızı dipli muma. Kırmızı dipli mumla çağırmak deyimini hepimiz biliyoruzdur. Ee, iletişim araçlarının yaygın Olmadığı dönemlerde A tarafından e, davet edilmek istenen misafirlere, V I P'lere, muhtarlara, e, ilçelere kırmızı dipli mum gönderilmiş. Bu kırmızı dipli mumla buraya Er Meydanı'na davet edilirmiş. Edirne'nin simgelerinden biri de Edirne Belediye Bandosu. Canım abim. Nasıl gidiyor?
İyi, bomba.
<laughs> Kimi bekliyoruz?
Bekliyoruz. Her şey çok güzel olacak.
Sana dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok. Irkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Başkanım.
Öncelikle Kırkpınar'ımızın Edirne'mize, tüm ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Bitirmedik ama görüntü alalım.
Kırkpınar'da dokuz yıldır
Büyükşehir Belediye Başkanı diyormuş ki benim için de arttırsın diyormuş, evet. altı yüz altmış bir.
altı yüz altmış bir dediler. Başkanım satayım mı? Bir dakika. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun başkanım. Buyur. Giyinmesini bilene ne giyse yakışır. Seyfettin Selim Ağam'a bakan gözler kamaşır. Kırkpınar ağalığı kendisine çok güzel yakışır. Teşekkür ediyorum. Hemen çektirelim.
Videoda ara ara kullanacağım, o yüzden önden bilgi vermek istiyorum. Söz ve müziği çok değerli sevdiğim eğitimci yazar Beyazıt Sansı'ya ait olan Kırkpınar Marşı iki bin dört yılından bu yana e, Kırkpınar'ın resmi marşı olarak kabul ediliyor.
Büyük efsaneyi görür gibi, tarih dehlizinde yürür gibi. Eyvah heyecandan ölür gibi. Edirne Kırkpınar er meydanında, Edirne Kırkpınar er meydanında. Eyvah heyecandan ölür gibi. Edirne Kırkpınar er meydanında, Edirne, Kırkpınar er meydanında. Güneş okuyor, ter bulaşmış çimen yağ kokuyor. Altı yüz yıl tarih gerçek oluyor. Edirne, Kırkpınar er meydanında. Edirne, Kırkpınar er meydanında. Altı yüz yıl tarih gerçek oluyor. Edirne, Kırkpınar er meydanında. Edirne, Kırkpınar er meydanında.
Başladık mı? Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşımız geldi. Kırkpınar hikayesini sizlere tanıtıyor. Bu Fahrettin abi. <laughs> Fahrettin abi çekingen biridir. Asla konuşamaz.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip. iki bin on dokuz yılı altı yüz elli sekizinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Pehlivan güreşlerinde Ali Gürbüz, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı, Türkiye başpehlivan olmuştur.
altı yüz elli sekizinci Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin baş pehlivanı Antalya'dan Ali Gürbüz oldu. Kendisini tebrik ediyoruz şu an. Az sonra ödüllerini, madalyasını alacak, altın kemerini takacak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.